Biraz geri ha.
Kapatmadan evet. Hoş geldiniz.
Evet. Merhaba, hoş bulduk. Çok iyi. Siz nasılsınız?
Çok şık olmuşsunuz.
Teşekkür ederiz. Mutlu bir ana şahitlik etmeye geldik.
Neler söyleyeceksiniz? Ee, yeni evli sayılırsınız.
Yok. Biz yeni, biz yeni evdeyiz zaten.
Çiçeği burnunda çift olarak.
Biz 5 yıl oldu da. Ee, inşallah bir ömür boyunca mutlu olurlar. Yanlarında olmaya gerek mutlu günler. Her şey güzel geçer umarım.
Sizin evlilik nasıl gidiyor? Üzüntüsü, tatlısı.
Her şey çok güzel gidiyor. Oğlumuz oldu. Gayet mutluyuz.
Atakan sert bir karakter gibi gözüküyor ama evde nasıl acaba?
Yani şu an gördüğünüz gibi çok sert bir
Şu an, şu an normal.
Evdeki sertlik sizde mi onda mı?
Evde normal.
sence.
Ayak kızıştırmasana bizi. Bak ne güzel gelmiş mutlu mutlu. Evde sertlik yok. Evde hep huzur var abi.
Çocuklar ne durumda?
Bir tane var. Gayet iyi.
Aslan gayet iyi abi.
Okula gidiyor.
Yaramaz. Biraz yaramaz ama okula gidiyor. Çözüyoruz yani bir şekilde.
Evet, teşekkürler. Çifte bir tavsiyeniz var mı?
Ee, Valla Yasemin çok mutlu olacak. İdo da öyle. Çok seviyoruz ikisini de. Ee, birbirlerini sevmeleri yeterli zaten.
Saygı duymaları yeterli abi. Sevgi zaten oluyor.
Sevgi ve saygı.
Kıskanıyor musunuz Atakan'ı?
Ee, ben kıskanç bir insan değilim. Öyle değil mi Atakan?
Öyle değilim derken değilim diye ona, ona istiyorum hani.
Yani o söylesin.
Hiç kıskanç değil.
Kıskanç, hayır gerçekten kıskanç bir yapım yok.
Normal gerek, gerektiği kadar ekstra darlamalar olmuyor yani.
Normal yani.
Ha, neredesin Atakan?
Problem yok.
Yanında o gazetede gördüğüm kim falan.
Yok.
Yok yok.
Yok hayır. Öyle şeyler
Yok mu?
Yani gazete böyle saçma haberler olmazsa bir sıkıntı olmuyor.
var. Yok hiç kıskanç.
Çok sağ olun size de olmuyor böyle şeyler.
Teşekkür ederiz.
Evet rica ederim. Kendinize bakın.
Bir detay alalım.
Teşekkürler.
Detay alalım.
Detayını alalım. Kıyafet detayını. Özellikle kıyafet.
Evet, hanımların detayı önemli burada abi.